Gizli geçit için her yer temiz.
Ana yelkeni gevşet. Şimdi bırak.
Ah, sonunda Abra'dan duman çıkıyor.
Yedi Deniz'in Kralı geri dönüyor.
Altının kokusunu alabiliyorum. Karayiplere yelken açtık ve dün gece buraya demirledik. Parıl parıl parlayan bir hazineyle ilgili eski bir hikaye duymuştuk. Ha, seçim basit. Ya tüm altın ve mücevherlerinizi verirsiniz ya da tahtada yürürsünüz.
Bize yardım edin, soyuldum.
Git şuradan.
<laughs>
Kaptan yıllardır istediğim bir şeyi çaldı.
Burası ne biçim bir yer böyle?
Burada gününü görecek. Ve ben de Gral'ı yeniden eski güçlü haline getireceğim. Kaderinle yüzleş, Kaptan Sabertooth.
Kaptan Sabertooth, Kayıp Hazinenin Peşinde.
Fırlat şunu Wally. Hayır istemiyorum. Hayır sen. Sen yap. Sen, sen. Ay.
on bir Temmuz'da sinemalarda.